AK Parti Edirne İl Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada son günlerde muhalefet tarafından kendilerine yönelik maksatlı karalama kampanyası başlatıldığı belirtilerek maksatlı olarak AK Parti döneminde Edirne'mize ne yaptılar ki yalanının karşısında biz gerçekleri anlatarak halkımızı bilgilendirerek yolumuza devam edeceğiz. Bizi karalamaya çalışan Edirne'deki muhalefet temsilcileri aslında söylediklerinin doğru olmadığını gayet iyi biliyorlar. Gerçeklerse yirmi yedi yıllık C H P belediyesi iktidarındaki Edirne'miz maalesef yıl iki bin yirmi olmasına rağmen çöpten, çukurdan ve çamurdan kurtulamamıştır. Soruyoruz, yirmi yedi yılda dişe dokunur ne yaptınız denildi. Açıklamada on sekiz yıllık AK Parti hükümetleri döneminde Edirne'de Orman Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen yatırımlara yer verildi. Orman Genel Müdürlüğü tarafından iki bin iki iki bin yirmi yılları arası Edirne il yatırımları toplamının iki yüz yetmiş dört milyon iki yüz seksen dört bin yüz doksan iki lira olduğu ifade edildi. AK Parti Edirne İl Başkanlığı açıklamasında ağaçlandırma çalışmaları kapsamında iki bin iki iki bin yirmi yılları arasında dört yüz bir bin dokuz yüz kırk üç dekar arazide çalışma yapılarak yirmi altı milyon altı yüz elli bin fidanın toprakla buluşturulduğu, sadece Edirne'de iki bin iki iki bin yirmi yılları arasında yirmi üç milyon yüz yirmi iki bin adet fidan üretimi gerçekleştirildiği kaydedildi. Dikilen bu fidanların iki yüz altmış yedi okul bahçesine ve üniversite kampüsüne yirmi bir bin adet, iki yüz kırk dokuz ibadethane bahçesine altı bin adet, yüz doksan iki mezarlığa kırk altı bin adet, yirmi iki hastane ve sağlık ocağı bahçesine iki bin beş yüz adet, ilimiz içerisinde üç yüz yedi kilometre karayolu ve köy yolu kenarına yüz yirmi iki bin adet fidanın toprakla buluşturulduğu açıklandı. Yine Edirne'ye üç adet bal ormanı kurulduğu, on beş mesire yeri tahsis edildiği belirtilerek on sekiz yıllık AK Parti iktidarı döneminde Edirne'de altmış ton bal üretildiği belirtildi. Açıklamada AK Parti olarak on sekiz senesi iktidarda olmak üzere tam on dokuz yıldır şanla, şerefle milletimize hizmet etmenin gururunu yaşıyoruz. on dokuz yıldır tavizsiz uyguladığımız laf değil, eser üretme siyasetimizin somut bir örneklerini gün be gün anlatmaya devam edeceğiz. Aşk ile çalışan yorulmaz. on dokuz yılda nasıl Türkiye'nin çehresini değiştirdiysek yeni başarı hikayelerini de yine birlikte yazacağız. Bunu da son on dokuz yıldır olduğu gibi yine muhalefetin sorumsuz ve vizyonsuz siyasetine rağmen başaracağız. Bizler biliyoruz ki şehrimizin sorunları yirmi yedi yıllık mevcut belediye yönetimiyle çözülememektedir. Marifet iltifata tabidir. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. iki bin yirmi üç yılı hedeflerimize emin adımlarla halkımızla birlikte yürüyoruz denildi.